Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Arkadaşlar, dün de NBA videomda bahsettiğim üzere 3. doz aşımı olmuştum. Sizlerin de aşılarınızı olmanızı tavsiye ederim. Toplum sağlığı adına, bu hastalığı atlatabilmemiz adına bir an önce en gereklisi bu. Aşının ufak yan etkileri oldu bende. Bu nedenle videomu bugün de kısa tutacağım. Kendimi çok çok iyi hissetmediğim için ama bugün düne nazaran biraz daha iyiyim. Yarın büyük ihtimalle uzun videolarımız devam eder diye düşünüyorum. Chicago Bulls, Los Angeles Lakers ve Philadelphia New Orleans Pelicans karşılaşmaları ile ilgili beklentilerimi paylaşacağım bu videomuzda. Kısa bir video olacak. Az önce de bahsettiğim gibi günü boş geçmemek istedim. Sizlere bir içerik paylaşmış olmak istedim. Chicago Bulls Los Angeles Lakers karşılaşması Türkiye saatiyle 4'te başlayacak bu mücadele. Chicago Bulls bu sezon NBA'de şu ana kadar çıktığı 27 maçta 17 galibiyet 10 mağlubiyetle Doğu Konferansı'nın ikinci sırasında kendisine yer bulmuş durumda. Los Angeles Lakers ise 30 maçta 16 kez kazandı, 14 kez kaybetti ve şu anda Batı Konferansı'nda ilk 4 mücadelesi veren ekiplerden birisi olarak dikkat çekiyor. Clippers'ın averajla gerisinde 6. sırada yer bulmuş durumdalar. Lakers'ın son maçlarda iyi bir gidişatı söz konusuydu ama Minnesota'yı kaybettiler. Anthony Davis'in de 1-1,5 ay kadar sahalardan uzak kalacağını söylememiz gerek. Burada ben yine LeBron James'in artık öne çıkmasını bekliyorum. Minnesota karşısında bir tık etkisiz kalmıştı. Son maçlarda iyi bir performansı vardı aslında 37 yaşındaki kralın. Russell Westbrook takası gündemde, takımdan ayrılması gündemde Westbrook'un. Yani bu sezon beklentilerin altında kaldığını en azından benim adıma söyleyebilirim Westbrook'un. O eski patlayıcı kuvvetinden uzakta tabii ki ama yine de takıma hala verebilecek bir şeyler olduğunu düşünüyordum. Yanılmış olabilirim Westbrook konusunda. Diğer tarafta Chicago Bulls bence çok iyi bir kadroya sahip olmamalarına rağmen iyi bir bütün birliktelik yakaladılar. Fakat uzun süredir maç yapmıyorlar. Burada en son maçlarını ayın 12'sinde oynamışlardı. NBA'de bir haftalık bir maç yapmama süresi uzun bir süre olarak kabul edilebilir. Ben bu karşılaşmada Lakers tarafındayım. Maç ritmi daha yüksek olan bir takım olarak görüyorum onları. 8.5 handikap desteğiyle maç sonucu 2 önerim mevcut. Philadelphia 76ers New Orleans Pelicans karşılaşması Türkiye saatiyle 4'te başlayacak bu mücadele. Philadelphia bu sezon şu ana dek çıktığı 30 maçta 15 galibiyet 15 mağlubiyet aldı. Sezonda çok iyi bir başlangıç yapmışlardı ancak ardından Embiid'in sakatlanışı, sakatlıktan dönüşünde yine bir ufak kıpırdanma yaşattı takımına ama son dönemdeki takımdaki o negatif etken, Playoff hattının şimdilik dışarısında görünüyorlar ama mutlaka sezonu playoff hattında bitireceklerini ben düşünüyorum. New Orleans Pelicans teknik kapasitesi aslında yüksek bir takım ama takımdaki çoğu oyuncu maça odaklanmaları konusunda sorun yaşayabilecek durumdaki isimler olarak dikkat çekiyor. Ben bu karşılaşmada Philadelphia tarafındayım. Ev sahibi ekibin maçı kazanacağını düşünüyorum. Oran tatmin etmezse ilk yarı bir maç sonucu 1'e de yönelebilirsiniz. Evet, NBA videomuzdan bu kadardı. Günün tahminlerini içeren kısa bir video daha paylaşacağım ilerleyen saatlerde. Saat 23.45 ila 24 arasında paylaşmış olurum diye tahmin ediyorum. Ona da ulaşabilirsiniz bu videonun sonunda solda çıkacak olan butondan. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.